28 Şubat hatırlıyor musunuz? Ben bir örnek vereyim, çok kolay bir örnek. Şimdi geçmişle kavga eden bir tarzda konuşmak istemiyorum ben. Yani şimdi barış zamanı, sulh zamanı, konsensüs zamanı, vatan millet meselesi almış başını gidiyor. Dünya çapında bir kumpasın içerisindeyiz. Yani eline imkan geçiren bize çullanmaya çalışıyor. Böyle bir zamanda sıkıştırmayalım kimseyi. Hani askeri baskılar yüzünden bir takım kararlar alındı. Şu oldu, bu oldu. Görevden atıldı bazı memurlar. Kimisi askeriden atılıyordu, kimisi belediyeden, kimisi şuradan buradan, neyse. Bir yerden atılan bir memur, özellikle askerden ihraç edilenler. Son sene hiç ihraç duyuyor musunuz? Yok. İhraç edilenleri nereye gittiğini, hangi işverenle temas kurduğunu, hangi devletin yan veyahut da taşeron firmalarına gidip oradan ekmeğini kazanmaya çalıştığını takip ediyorlardı. Hatta belediyeye girenleri de oradan da attırıyorlardı. Ya tam ben askerden attın. Tam en sevdiğim üniformamdan, hayatımı verdim, hep birincilik aldığım kurumumdan, gecelerimi, gündüzlerimi, hayalimi süsleyen, aşık olduğum bir meslekle beni mahrum ettin. Ya tamam, bütün kurum senin olsun. Bırak da ben belediyede bir yan temizlik şirketinde karnımı doyurayım, değil mi arkadaşlar? Ha? Kafir öyle bir kafir ki Allah'ın mülkünde hiçbir yerde sana hayat hakkı yok. İster çölde yaşa, ister bir adaya git, Robinson Crusoe türü bir hayat tercih et. İster Kabe'li Mekke sizin olsun, ben göçtüm, bırakın yakamı da şu halkımı yetiştireyim ya. Allahu Teala Hazretleriyle muhabbetlerine derinleştim diyen bir muhacir peygamber de olsan gelir seni evinde basar. Böyle bir ortam bırakmazlar yakalarınızı. Onun için arkadaşlar bakın, Allahu Teala Hazretleri bir şey paylaşıyor sizinle. Kulum bak, benimle muhabbetini iyi tut. Kapımı iyi tıklat. İyi yalvar. İyi böyle Allahu Teala Hazretlerinin tamam diyeceği şekilde ne bileyim içini dışını ona iyi arz et. Ki o zaman yardım nasıl geliyor görürsün. Peygamberimiz de Bedir'de o heyecan ortamında mübarek tepeden tırnağa heyecan, omuzundaki latası, Arap cübbeleri var ya kolun girmediği omuz atılan, herhalde öyle bir giysi vardı. Ben öyle düşünüyorum. Ben siyerci veya tarihçi olmadığım için tam net bilgi veremem. Haddimi bilirim sadece. Tamam mı? Lata gibi şey herhalde. Öyle bir açmış elini ki sırtındaki cübbe düşmüş. Zor zamanda böyle dua edeceksin. Şimdi maden suyun aradığın tok bir yemeğin sonundaki yemek duası değil. Klasik bir namaz duası değil.
Diyanet de bak hızlandı. Tüm hocalara talimatlar verdi. Aman Fetih Sureleri okuyun. Bak ben de bu sabah, pazar sabahı Diyanet Başkanı şu anda Hacı Bayram'da. Değil mi? Kendi sesiyle Fetih Suresi okuyor. Ve dua belki bitmiştir. Onun yerel saat farkından, 15 dakika farktan dolayı. Onlar orada dua ediyorlar. Efendim bizler dua ediyoruz. Silah ordusu öyle dua ediyor. Dua ordusu böyle dua ediyor. Ne yapalım? Gavur çökmüş başımıza, binlerce tır gitmiş. Irak'ta bekleyen eski silahlar da şimdi o tarafa doğru yola çıkmış. Bizi kuşattılar. Arkadaşlar biz bu kuşatmayı yarıp onların canına okumamız lazım. Cebrail bizimle olması lazım. Melekler bizimle olması lazım. Sağlam Müslümanlar bizimle olması lazım ki biz bu işin üstesinden gelelim.